Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar premium sandık geldi biliyorsunuz, dün geldi. Vakit bulamadım çekmeye. Hemen şimdi onun taktiklerini vereceğim size. Bu arada A W M geldi biliyorsunuz arkadaşlar. Saha komutan A W M olarak geldi. Ee, bu da güzel. İnşallah A W M'si olmayanlar A W M desenini zaten garanti olarak yüz yirmide alabiliyorlar. Bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada yüz yirmideki alma şeyi şurada yazması gerekiyordu. Yok mu artık? Yanlış mı görüyorum? Şurada bir yerde. Ha, şurada pardon. Tamam. Yok. Evet evet var yine. yüz yirmide alırsınız arkadaşlar. Çoğu kişinin de zaten yüz yirmi sandığı olmuştur diye düşünüyorum. Ben çok oynamadığım için otuz yedide kalmış. Hemen şimdi size birinci taktiği söyleyeceğim. Bu arada eşyalar çok güzel. Umarım çıkar. Zaten artık bunların seviyeleri de var biliyorsunuz. Bir önceki videoda göstermiştim. Eşya ne kadar alırsanız ona göre ödüller, hediyeler alıyorsunuz oyundan. Hemen birinci taktiğimiz saha komutanı seti. Son seviye alıyoruz bu arada. Melodik kedi kaskı şu arkadaşlar, şunu şöyle aktif edelim. Sonra set arkadaşlar. Melodik kedi seti. Bu şekilde çeviriyoruz. Bu birinci taktiğimiz. Hemen ikinci taktiği söyleyeceğim. Yine komutan A W M'si. Bu arada şu komutan A W M'sini şu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Şurada aktif olsun. Biraz önceki taktikte şurada aktif olsun arkadaşlar. Onu unutmayın. Çünkü oyun bazen bug yapıyor. Biraz önce gözükmüyormuş gibiydi. Şimdi ikincisi yine A W M arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Son seviye çekiyoruz. Hemen bakıyorum. Melodik kedi başlığı buradaki. Bu arada bu saat çok güzelmiş. Ee, hemen bakıyorum. Kabin görevlisi arkadaşlar. Şuradaki seti alıyoruz. Bu şekilde çeviriyoruz. Bu ikinci taktiğimiz. Üçüncü taktiğimiz Melodik Kar doksan sekiz. Bu arada bu da güzelmiş. Keşke bu da şey olsaydı. Geliştirilebilir. Melodik kedi süsleme. Hemen bakıyorum. Baş aynası. Şuradaki baş aynasını alıyoruz. Seti alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde çeviriyoruz. Bu üçüncü taktiğimiz. Bir de son taktiğimiz olacak. Melodik Kar doksan sekiz, yine şunu aktif ediyoruz. Şöyle basın. Melodik başlık seti alıyoruz. Bu şekilde çeviriyoruz arkadaşlar. Ama şunu almayacaksınız. Şöyle olacak. Buradan basacaksınız. Burası. Burayı da tekrardan aktif edip bu şekilde alacaksınız. Ee, bu da dördüncü taktiğimizdi. Bir de garanti elli taktiğini vereyim. Sonra şu sandıkları açayım arkadaşlar. Şimdi garanti de hemen veriyorum. Bunu yavaşlatarak izlersiniz. Ee, Kar doksan sekize bir kez basıyorsunuz arkadaşlar. Böyle aktif ediyorsunuz. Sonra A W M üç kez basacaksınız. bir, iki, üç. Her basışta zaten şu, şu tarafa, yani sağ tarafa dönmüş olacak. Kar doksan sekize iki defa.
A W M bir, Kar doksan sekiz bir, A W M bir, yine Kar doksan sekiz bir. Sonra A W M'ye basıyorsunuz. Son seviye çekiyorsunuz, açıyorsunuz. Bu denenmiş taktiktir. E, videolara bakabilirsiniz, zaten kanalda var. O şekilde elli sandığından yani yüzde seksen yüzde doksan çıkma şansı oluyor. Yani çok fazla bir oran zaten, onun oranı normalde çok düşük. Ama en azından bu şekilde çıkartabilirsiniz. Şimdi e, şu sandıkları şey yapacağım arkadaşlar. Direkt rastgele, siz zaten taktikleri gördünüz. Ona göre taktikleri şuradan bir daha söylemeden kendim yapıp açacağım. Hemen şöyle yapayım. Şunu aktif edelim. Şöyle yapalım. Hmm, dondu oyun herhalde. Şöyle bir tane açalım şöyle. Sonra bir onlu mu deneyeyim bunda? Öyle bir şey yapayım. Şöyle bir tane de onlu deneyeyim bunda. Karışık gideceğim arkadaşlar. Ee, saatleri tabii ki şey yapın. Bakayım saat şu an drop rate saati değil. Saat on dört. Ee, sıfır dokuz gözüküyor bende. Drop rate saatlerinde açarsanız daha çok eşya alırsınız. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Drop rate saatleri de açıklama kısmına ben eklerim yeniden. O saatlerde açarsınız. Hemen bakıyorum şuradan saha komutanı. Sonra melodik şu başlık. Şunu aktif edelim tekrardan. Şunu da açalım. Bunu da şöyle üç tane açacağım. Bir tane daha açacağım bununla. Sonra ötekileri geçeceğim. İki tane daha taktik vardı. Olmazsa onlu şekilde açarım. Bakayım kaç sandığım kaldı. üç, tamam. O şekilde yapayım. Ya da bununla açayım. Öbürleriyle şey yapayım. Bununla da üç tane daha açayım bununla. Öbürlerini direkt onunla açayım. Bu garanti ödülü zaten. Bir tane daha açalım. Şimdi şu diğerleriyle de şey yapayım. Ee, onlu açayım arkadaşlar. Şu baş aynasını alalım. Siz bunları drop rate saatlerinde açın. Yani en güzel eşyaları o saatlerde alırsınız. Gerçekten hani YouTuber'ların da açtığı saatler o saatler arkadaşlar. En çok sabah dört beş yedi dokuz, sabah yedi dokuz arası açıyorlar onlar. Siz de o saatlerde açın. Çünkü eşyaların çıkma olasılıkları çok yüksek. Hemen şunu kaldıralım. Şöyle yapayım.
O saatlerde açarsanız gerçekten eşya alırsınız. Ben genelde yani çıkan eşyaları, işte destansıları, X-Suite'i, şunu bunu hep gece alıyorum. dört beş arası alıyorum bu arada. O saatlerde açarsınız. Dediğim gibi drop rate saatleri çok önemli oyunda. O saatlerde açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada premium, e, premium diyorum. E, Royal Pass şeyleri çok güzel arkadaşlar. Ben aldım. Yani seti de güzel. kırk seti zaten beyaz böyle. Çok güzel. Saçı çok güzel. Bir de e, silah da var zaten geliştirilebilir. Onu da alabilirsiniz. E, klasik sandığı çekeceğim. Onu da yarın çekerim arkadaşlar. Ayrı bir video olsun. yüz yirmi dokuz tane klasiğim oldu. Onları da bu şekilde size, siz de açmadıysanız oradan yararlanırsınız. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu, bu arada tam nokta acemi Instagram adresine gelirseniz oradan storylerde mesela şu araç ben bir ay önce paylaşmıştım. İşte onun gibi şu X-Suite işte bir, bir buçuk ay önce paylaştım. Geleceğini durmadan duyuruyorum. İşte premium sandık olsun, diğer şeyler olsun, hepsini duyuruyorum. Tam nokta acemi adresine gelirseniz oradan storylerden bakabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yazın. Ee, çıkan eşyaları bana atabilirsiniz. Yayınlarız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.